Ekotürk ekranlarından selamlar. Yapısal paritede gayrimenkulü inşaatı ve bunların ekonomisini konuşmaya devam edeceğiz. Bugün konuğumuz sevgili meslektaşım Mimar Turgay Kolcuoğlu, Nova Arsa Yönetim Kurulu Başkanı. Evet, hoş geldiniz Turgay Bey.
Hoş bulduk, merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
Gayrimenkul sektörünü derinlemesine konuşurken konu tabii bir gün illaki arsaya gelecekti.
Evet.
Arsayı konuşurken de sizi burada ağırlamak benim için çok önemli ve güzel bir keyif. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Mimar olmanız benim için tabii ki çok değerli. Hatta bugün de Dünya Mimarlık Günü.
Doğrudur, evet.
Onu da kutlamış olalım sizinle birlikte. Şimdi hep şunu konuşuyoruz. Gayrimenkul sektöründe işler çok zorlaşmaya başladı, satışlar zorlaştı, ürünlere ulaşma imkanı zorlaştı derken aslında bir noktada arsa yatırımları üzerinde bir yapı maliyeti olmadığı için biraz daha baz ürün olduğundan dolayı cazip hale gelmeye başlamıştı. Ve bu noktada herhalde siz de bir aksiyon aldınız. Nova Arsa'yı nasıl kurdunuz, nasıl başladı? İlk önce bir onu konuşalım isterseniz.
Aslında dediğiniz gibi parametreler aynı eksende devam etti. Burada ulaşılabilir bir ürün arzusu piyasada farklı farklı konseptlere ihtiyaç duyulduğunu gösterdi. Gayrimenkule ulaşmada da arsa, nitelikli arazi diyelim, hani araziden arsaya geçiş statüsünden sonra belirli bir konsept içinde emtiayı da arttırmak adına farklı bir sistem olarak geliştirdik aslında tarafımızca. Burada projeli arsa konsepti üzerinden ilerlendi. Yani bir arazinin arsa statüsüne geçmesiyle birlikte kamusal edinimlere sahip oluyor. Yoluydu, suyuydu, elektriğiydi. Belirli özel sektörün yapabileceği altyapılar statüsünde projelendirilmesi ve imara uygun bir şekilde mimari sisteminde oluşturulması sonucu projeli arsa olarak aslında yatırımcılarıyla buluştu diyebiliriz bu sistemin özetini.
Biraz da mimarlığı övmeye devam edelim.
Evet.
Şimdi mimar olmanız bu konuya yaklaşımınızı nasıl etkiledi sizce?
Tabii şöyle, araziden aslında işin en temelinden başlamamızı ve bu analiz süreçlerini doğru yönlendirmemize tabii olanak sağladı. Ülkemizde çünkü arsa üzerinden hep bir arsa satın alması, arsa yatırımı üzerinden konuşuluyor fakat arsa statüsünde diye düşündüğümüz yerler o statüde veya nitelikte olmayabiliyor. Bu sebepten dolayı toprağı arazi tarafından biraz daha ele alıp arazinin içinde arsa veya tarla, tarım arazisi, imarına geçtikten sonra ekoturizm imarlığı, villa imarlığı veya farklı farklı oranlarına göre değişen isimler var. Bunların analizleri profesyonel anlamda Doğru bir konsept oluşturmak açısından çok önemli. Bu konseptin oluşabilmesi için tabii biz bir vizyon koyuyoruz ortaya. Fakat doğru insanlarla, doğru zamanda, doğru teknik ekiple de yürümek çok fark ediyor. Tek başınıza bir sistemi yönetmek tabii ki bir yere kadar mümkün. Ekip arkadaşlarınızla bu konsepti oluşturabilmek ve sürdürülebilir bakış açısını, sustainable design'ı da projeye yansıtabilmek farklı bir değer katıyor işin içine.
Şimdi biz yayının başında şunu söyledik. Arsa ulaşılabilir bir ürün olarak gündeme gelmeye başladı. Finansal olarak tabii bundan bahsediyoruz ama arsa yatırımının başka sebepleri de var insanlar ve yatırımcılar nezdinde. Bunları tabii ki farklı kişi grupları, kullanıcı grupları, hedef gruplarınız var ama genel bir çerçevede değerlendirdiğimiz zaman arsa yatırımının bu finansal tarafındaki avantajını bir kenara bıraktığımızda insanlar için ne ifade ediyor? Onu orada ne görüyorsunuz siz?
Aslında şöyle, arsanı 3 sac ayağından biri diyelim yatırım açısından. Arsanın da talep görmesinde farklı bir 3 sac ayağı var. Bunlardan biri dediğiniz gibi finansman ve yatırım kolaylığı ya da yatırıma gayrimenkule ulaşmadaki kolaylık. Fakat özellikle pandemiden sonra bizim bu sistemi oluşturduğumuz sistemin de sektörleşmesinin başlangıcına tekabül eder. Müstakil yaşama olan arzu arsaya yönelimi arttırdı. Tabii ki arsanın üzerine yapılacak yapıyla ilgili nitelikli projelerde burada bu müstakil yaşam arzusunu daha fazla göz önüne serdi diyebiliriz. Akabinde maalesef ülkemizin yaşadığı bir deprem durumu oldu. Depremle birlikte de daha güvenilir konutlar, güvenilir yaşamlar veya ulaşımın daha kolay olabileceği belirli şehir planlaması içerisindeki konseptlerde yatırımcısıyla birlikte buluşma arzusu oldu piyasada. Bu da finansman kolaylığı haricinde deprem, tırnak içinde barınma içgüdüsü ve müstakil yaşam arzusuyla beraber 3 sac ayağını oluşturmuş oldu.
Şimdi pandemiden bahsettik. Pandemi aslında bu konuları çok fazla konuştuğumuz bir dönem oldu.
Evet.
Özellikle bireysel tarafta da, mesleki tarafta da biz arsa konusunu, müstakil yaşantı konusunu, kentten uzaklaşma konusunu çok düşündük, konuştuk, bunları değerlendirdik. Şimdi şöyle bir şeyi merak ediyorum ben. Pandemi döneminde bu ilgi nasıldı? Pandemi sonrasında yıllara bağlı olarak nasıl bir değişim gösterdi? Tabii ki sayılara, verilere girmemize gerek yok ama sizin gözlemlediğiniz durum ne? O tarihten bu tarihe kadar özellikle bir son 5 yılın bir değerlendirmesini yaptığımızda.
Aslında şu şekilde söyleyebiliriz. Arsa yatırımı tabii Önceden de süregelen bir yatırım aracıydı.
Tabii.
Arazi yatırımı da keza aynı şekilde gayrimenkulde. Fakat pandemiden sonra müstakil yaşam önceliği buraya olan eğilimi o gün itibariyle arttırmaya başladı. Herhangi bir işte sosyal kapanma oldu. Bu kapanma sonucunda ilk bakılan şey yakınlarda bir arsa bulabilir miyim, arazi bulabilir miyim? O zamanki süreç tam net olmadığı için daha çok merkeze yakın yerlerde bu planlama yapıldı. Zaten o sistem içinde arsa işinde olan firmalar da vardı, farklı bireysel hareket eden insanlar da vardı. Normal süregelen sistemlerini devam ettirdiler. Burada kurumsallaşmaya yönelik, sektörleşmeye yönelik adımlar pandemiden sonraki bir daha 3. 4. senede oldu diyelim. 2022-2023 yıllarını baz alabiliriz. Kurumsallaşmanın yanında getirdiği sistemlerde işte bazı tarlalara, tarım arazilerine özellikle yapılan yasa dışı yapılar var. Ya da masalar üzerinde oluşturulan parseller var. Herhangi bir ruhsata tabi olamayacak şekilde oluşturulan sistemler bunlar. Normalde 5 ila 7 metre olması gereken yollarda 2 metrelik, 3 metrelik çizilen yollar var. Bunun yasal karşılığı da hızlı bir şekilde alınmış durumda. Bu sistem içinden başlayıp yavaş yavaş revize oluyor. 2019 itibariyle günümüze geldiğimizde aslında sistemsizlik yavaş yavaş sisteme döndü. Daha güvensiz bir arsa yatırımı diyelim, daha bilinçli bir yatırımcıyı getirdi. Akabinde de bilinçli yatırımcının hemen akabinde bilinçli konsept oluşturan firmaları getirdi. Tabii ki burada yine yol almamız gereken uzun bir yol var. Hani sonuçta biz burada belirli bir konsepti ortaya koyduk fakat bu tek bir firmayla olabilecek bir şey değil. Bunun sektörel anlamda kalite bazında yükselmesi gerekiyor. Bunun dernekleşmesi olsun, tek el olmama konusu olsun, kaliteyi arttırıcı unsurlardır. Biz de bunun her platformda çabası içinde olduk. Bu şekilde de aslında son 5 yıllık, 6 yıllık süreci kalitenin artması ivmesi yönünde değerlendirebiliriz.
Şöyle bakalım o zaman. Bu sizin sunmuş olduğunuz vizyon gerek şirket olarak gerek kişi olarak mesleki taraftan baktığımızda ne vaat ediyorsunuz kullanıcıya? Sattığınız kişilere, bu arsaları sattığınız kişilere ne vaat ediyorsunuz? Fark ne? Biraz ondan bahsedelim.
Tabii ki aslında en temelin güvenle oluşturulması lazım. Güvenin oluşturulabilmesi için ise belirli araziye veya arsaya doğru konseptin nitelendirilmesi gerekiyor. Bu konsept sonucunda güvenilir bir sistem oluşuyor fakat yatırımcının onunla buluşması gerekiyor. Buluşabilmesi için de ulaşılabilir bir sistemde belirli ödeme kolaylıkları olması gerekiyor. Burada düşük peşinatlarla, vade farksız taksit seçenekleriyle bu sistemde yatırımcısı ile ürün birbirini bulmakta. Akabinde sadece bir arsa satılmadığı için, projeli arsa satıldığı için de yapıya yönelik müşavir hizmetlerinin de verilmesi gerekiyor.
Bu noktada yatırımcıların dikkat etmesi gereken hususlar şunlar aslında. Arsa yatırımı yaparken o arsanın arazi mi, arsa mı olduğunu, tarla mı, tarım arazisi mi olduğunu, tarla da çünkü kendi içinde basamaklara ayrılıyor. İlgili profesyonel kişilerden danışmanlık alınması niyetindeyiz. Bizim gibi firmalar veya bizden olsa bile yatırımını yapmadan önce özellikle biz ikimiz mimarız fakat şehir plancı veya haritacılık tahsili olan insanlardan bunun danışmanlığını alıp o şekilde analize yaklaşılması gerekiyor. Akabinde de yapıya ulaşma noktasında da ilgili firmadan o desteğin verilip verilmemesi çok önemli. Fakat burada çok ince bir çizgi var. Müşavirlik hizmetiyle müteahhitlik arasını doğru algılamamız gerekiyor. Çünkü biz arsa yatırımı yaptırıyoruz yatırımcılarımıza. Arsa yatırımı yaptırılan yerde de müteahhitlik hizmetinin zorundalıklı olmaması gerekiyor. Bu yüzden de biz hiçbir zaman zorundalık cezbetmiyor bizim sistemimiz, tamamıyla müşavirlik üzerinden ilerliyor.
Belki onu doğru anlatmak lazım. Çünkü sizin sayfalarınızı da incelediğimde arsayı sadece işte uydu görseli üzerinde bölünmüş parseller olarak göstermiyorsunuz.
Evet. Evet.
Orada bir takım mimari modeller de var. Belki o kafa karışıklığına sebep oluyor mudur? Bende öyle bir soru işareti oluştu şu an.
Tabii bu karışıklığı olabildiğince minimalize etmek adına danışmanlık alınması gerekiyor. Akabinde de satış temsilcisi arkadaşlarımıza başvurulduğunda ya da ilgili diğer bu konsepti geliştiren firmalar için de aynı şeyler geçerli. Niteliğin, imar durum belgesinin teknik detayların hazır olması gerekiyor. Sadece masa başında oluşturulan renderlardan ibaret olmamalı. Yoksa klasik bir stratejiyle satış pazarlama noktasında herkesin yapabileceği bir iş haline gelir. Fakat burada taksitli bir sistem içinde karşılıklı aslında taahhütleşiliyor. Çünkü yapı yapma zorunluluğu var bu sistemde. Oranın abiyane tabirle mayın tarlası kalmaması gerekiyor. İki tarafın da karşılıklı sorumlulukları mevcut. Burada da niteliklerin olabildiğince belli olması gerekiyor ki yasal düzeyde karşılıklı olumsuz bir durumda bile kamu güvencesi altında olan konsept iki tarafın da mağdur olmamasını sağlıyor. En önemli husus da şu: bir yatırımcının bilinçli veya bilinçsiz projeye sekte vurmasından dolayı ya da geliştiren firmanın sekte vurmasından dolayı sistemin doğru kurulması kamusal güvenceyle de sağlanabiliyor. O yüzden firma çok önemli.
O halde bunu açalım.
Tabii.
Kamusal güvenceden kastımız ne? Yani kamu tarafı sizi nasıl burada güvencede tutabiliyor ya da yatırımcıyı?
Şu şekilde bu projeler oluşturulurken, doğru analizler yapılırken il özel idaresi veya belediyeler veya bakanlığın özellikle çalışma yaptığı alanlar var. Buna uygun da mevzuatlar veya kanunlar var. Bu kanunlara göre oluşturulmayan yerlerde Trakya bölgesinde de yaşadık bunu, farklı Anadolu'da da yaşadık. Yıkımlar meydana gelebiliyor. Yani yatırımcısını mağdur edebilecek durumlar meydana geliyor. Çünkü hedef kitlede hem yatırımcı, arsa yatırımcısı var hem de yapıya ulaşmak isteyen yatırımcılarımız var. Burada iki tarafın da yatırımını koruyabilmek adına doğru projenin oluşturulması lazım. Doğru proje oluşturulduktan sonra da kamusal mevzuatlarla ve kanunla bu güvence altına alınmış durumda. Bu güvencelerde bütün herkesin tabii okuyabileceği durumda, özellikle de ilgi alanı olan ya da mesleki alanı olan kişilerin rahatlıkça ulaşabileceği konumda mahkemelerle de hatta projeler geliştirilmeden de özellikle Ticaret Bakanlığı'nın ve Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın şu zamanlarda ciddi bir çalışması var. Bu şekilde konsept geliştiren firmalarla alakalı ve ciddi de yaptırımları söz konusu. Biz bunu çok önemli görüyoruz kamusal güvence açısından. Burada yatırımcının da mağdur olabileceği durumlar minimalize ediliyor. Bu işin tekelleşmemesi adına, doğru büyümesi adına bizce çok önemli bir adımdır. Biz de bunun takipçisi ve en önde uygulananları olma niyetindeyiz.
Şimdi firma adınızda bir ünvan var, arsa.
Evet.
Şimdi arsa ile tarla arasında çok büyük farklar var. Şimdi şunları da çok duyuyoruz. Sayfaları listelediğimiz zaman ilanları çok cazip şeyler çıkabiliyor. Kimisi hisseli oluyor. Kimisi arsa yazıyor ama aslında tarla. Sonra işte 5000 metrekarenin üzerinde ise buraya her türlü ev yapabilirsin gibi söylemler ortaya çıkıyor ve daha sonrasında da konu mahkemede çözülmeye çalışılıyor.
Evet.
Şimdi burada yatırımcının neye dikkat etmesi lazım? Biraz onu analiz edelim isterseniz. Arsa dediğimiz şey ne? Tarla dediğimiz şey ne? Çok kısa açıklamayla sonra devam edelim.
Çok güzel bir yere değindiniz. Bu yanlışlık maalesef algı olarak çok yayılmış durumda. Şu anda arazi yatırımı planladığımız halkımız arasında daha çok arsa sözcüğüyle tekabül ediyor ve belirli siteler var satış yapılan. Bu sitelere girdiğimizde dahi ilk sekmede arsa yazıyor. Arazi yazması gerekirken. Arsa yazdığı zaman da herhangi bir satışı yapılan bir arazinin veya taşınmazın hepsinin o nitelikte olduğu algısı oluyor. İlk önce bizim doğru geliştiriciler olarak arsayla arazinin tanımını doğru yapmamız gerekiyor. Biz bu şekilde yanlış, yani bu işi geliştiren firmalar yanlış başlıklar altında bunu listelerse oradan zaten eksi bir durum oluyor. Araziden sonraki arsa veya tarıma yönelik farklı arazi kullanımlarına göre bu değişiklikler yapılabiliyor. Ama arsa statüsünde olan bir yerin özellikle oransal biraz teknik konuşur isek uygulamada 0,30 ve üstü daha çok yapıya yönelik. 0,10 ile 0,30 arası biraz da ekoturizm mantığında planlamalara tabidir. Bunların da doğru analiz edilebilmesi için öncelikle tabii ki tapuda arsa yazması gerekiyor fakat Arsa alırken de inşaat alanınızı hesaplayıcı konseptlerin içinde bulunmanız lazım. Arsayı ben arsa yatırımını yaptım. Arsanın ne olduğunu biliyorum. Onunla da bitmiyor iş. Arsanın üzerine hangi yapılanmayı, hangi tarzda bir niteliği, emtiayı kazanıyorsunuz, onun da bilincine varılması gerekiyor. Biz de bu hususta özellikle çalışmalarımızı, stratejilerimizi tarım arazilerinin olmaması üzerine, tarım arazileri içindeki alanların tekrarla kesinlikle ayrılıp tarım arazileri için arsa statüsünde olan yerlerin de niteliklerinin, imar oranlarının açık bir şekilde belli olması kanaatindeyiz. Çünkü yatırımcımız az önce dediğimiz gibi belirli bir seviyeye geldi ve bu konuda da niteliğini netleştirdi. Arsayla tarım arazisini, tarlayı vesaireyi burada ayrımını yapabilir durumda. Bu konuda hep birlikte aslında bir duruma gelmiş vaziyetteyiz. Fakat arsanın içeriği hala net değil. O yüzden de bu oranlar üzerinden tamamıyla analizlerin doğru yapılması gerekiyor.
Doğru araştırmada fayda var.
Evet.
Sizin şu an kaç tane projeniz var? Yani lokasyon
Bizim 7'ye 8'e yakın şu anda projemiz var. Buradaki tabii ki proje oluştururken farklı parametreler var. Az önce belirttiğimiz başlıklar var. İstanbul'a 1 saat uzaklıkta, yarım saat uzaklıkta, 2-3 saat uzaklıkta hedef kitlenin istediği ya da yatırımcılarımızın istediği lokasyonlar olsun ya da bizim işte başlıklara göre, ihtiyaçlara göre belirlediğimiz konumlar olsun. Bu yatırımlar, bu konseptler o şekilde oluşturuluyor. Kocaeli'nden, Sakarya'dan başlıyor, dışarıya doğru bir halka şeklinde devam etmekte. Burada da yatırımcılarımızın özellikle taleplerine biz değerlendiriyoruz. Ona göre proje geliştiriyoruz.
ne gibi taleplerden bahsediyoruz mesela burada?
Ona göre. Mesela bazı yatırımcılarımız İstanbul'a gidip gelme zorunluluğu oluyor.
Hı hı.
Çalışma alanı İstanbul olduğu için daha yakın lokasyonları tercih ediyor. Bu bağlamda Marmara çevresinde biraz daha proje geliştiriyoruz ve burada da nitelikli ürün olması gerekiyor. O kayda düşmek zorundayım. Akabinde bazı yatırımcımız hafta sonu vakit ayırabileceğim bir alan dediğinde bu sefer 2 saatlik alanlarda proje geliştiriyoruz. Bu ihtiyaç haline göre de yazlık olana dek biz bu konseptleri villa konseptiyle geliştiriyoruz.
Hı hı.
Bizde yüksek katlı dizaynlar da yok bu arada. Bir o tarafı da var mevzuatın ve geliştirdiğimiz konseptin. Bu sistem içinde yüksek katlı olmayan yapılar, sürdürülebilir dizayna uygun sistemler bulunuyor. Burada da doğa dostu evlerle birlikte yatırımcılarımızı ihtiyaçlarına göre destekliyoruz.
Şimdi aklıma başka bir karıştırılan konu geldi. Özellikle bu katılım firmalarının da başka modelleri var. Arsa modeli üzerine sonraki aşamaları da bu sistemin içine alan. Onlardan da biraz karışmaması adına bahsedelim isterseniz. Yani sizinki ile o modeller arasındaki fark ne?
Aslında bizim ana ürünümüz arsa.
İnşaat yapmak gibi bir vaadiniz yok sonuç olarak.
Araziden eve gireceğimiz anahtara kadar, evin içindeki teknik şartnameye kadar arsa satışındaki her şey müşavirlik hizmeti içerisinde. Yani bizim konseptin tamamlanabilmesi adına verdiğimiz profesyonel bir destektir. İnşaatlık tarafında da minimum 3 firmadan teklif alınarak aslında orada bir yönetim sistemi var. Hiçbir şekilde biz müteahhitlik sisteminin içinde bulunmuyoruz. Diğer firmalarda farklı farklı nitelikleri var tabii ki. Aslında finansman desteği var. İkisi arasındaki en temel ayrım burada bu. Belirli bir yatırım var. O yatırımdaki finansal desteği üzerinden ilk önce o sistemler gerçekleşiyor. Akabinde de finansal desteği şimdi işte arsa tarafında bir gelişim süreçleri oldu. O finansal desteği aynı firmanın geliştirdiği projelerde uygulanabilir veya kullanılabilir sistemde ürünler geliştirilmiş durumda. Biz bunlara karşı değiliz fakat doğru uygulayan şekilde olursa bizim sektörümüz de genişler. Orada yapı yapma zorunluluğu olmadığı sürece aynı geliştirici firmaya bizim açımızdan bir problem yok. Sonuçta topraktan satış sistemine dönmemesi gerekiyor. Daha ruhsatı alınmamış yerlerde topraktan ev satış sistemleri var. Bunların ciddi yaptırımları da var. Bu sistemlerle karıştırılmadığı sürece bizim için sektörün genişlemesi olarak algılarız biz bu çeşitliliği. Fakat orada en temel ayrımımız biri finansman desteği, biri de arsanın konseptiyle alakalı aslında bir ürün.
Finansman desteğinden bahsederken aslında orada bir taksit sisteminden de bahsettiniz siz kendi modelinizde.
Tabii.
Yani onu da bir finansman modeli olarak değerlendiremez miyiz acaba?
Tabii ki burada bizim sistemimizde ürün ana sistem üzerinde yer alıp ürüne ulaşma çabası var aslında. En maliyetsiz şekilde en ulaşılabilir veya başka bir yerin mali yükünden dolayı buradan vazgeçmeme konusunda. Diğer tarafta da ilk önce finansman sistemini oluşturup finansman üzerinden bu finansmanı harcayacağımız alanlar araba mıdır, ev midir, arsa mıdır? Bunların planlanması yapılmakta. Burada tabii bu ürünün ulaşım kolaylığı sadece arsa yatırımcısını değil, gayrimenkule ulaşmada nispeten daha sıkıntı çeken hedef kitle için daha ulaşılabilir bir ürün oluyor. Özellikle düşük peşinatlarla, belirli hatırı sayılır taksitlerle burada yatırımcısıyla bu ürün aslında buluşmuş oluyor. İnşaat tarafında da en başında bahsettiğimiz gibi yapı yapma zorunluluğu olduğu için de arsa yatırımının borcu bitmeden yapı yapma yüküne de girmiyor yatırımcı. Burada örnek verirsek referans almak adına 24 aylık taksitler yapılıyor. Fakat projelerin büyüklüğüne göre etaplaştırırsak 3 ila 5 yıl içinde veya etaptan dolayı daha uzun sürelerde yapı yapma zorunluluğu olduğu için arsa yükünden aslında feragat ettikten sonra arsa yatırımcısı evle muhatap oluyor, yapı maliyetiyle muhatap oluyor. Hatta yapı haricinde arsa yatırımını farklı projelerde ve lansmanlarda daha da büyütüp kendine ekstra bir finansman değeri yaratıp Eve ulaşmada, gayrimenkule ulaşmada çok büyük bir adım elde etmiş oluyor.
O zaman şunun altını çizelim. Sizin modelde arsayı aldım, 20 sene unuttum, oğluma kalsın, torunuma kalsın gibi bir model yok. Üzerine yapı yapma şartımız mı var?
Tabii yapı yapma şartı var.
Tamam.
Buradaki en temel konseptin yapı taşlarından biri oranın mayın tarlası kalmaması gerekiyor. Yapıların kurulan konsepte göre oluşturulması gerekiyor. Burada da emtiyasını bu sistem nerede alıyor? Merkezi olmayan doğal yaşam ve diğer parametreler çerçevesinde konseptler geliştiriliyor.
Hı hı.
Bizim getirebileceğimiz altyapıyla birlikte burada şöyle bir husus da ortaya çıkıyor finansal değer açısından. Standart bir arazi arsa yatırımında çevredeki odak noktalarına her zaman bakılır. Nereye yakın mesafede, şuraya yakınsa, üniversiteye yakınsa daha farklı katma değer projenin içinde olacaktır.
Tabii.
Bunlar projemizde yine mevcut. Çevre katma değerlerini yine proje alıyor. Fakat belirli bir sistemi oraya biz getirdiğimiz için bizim projenin yanından yatırım yapan başka bizim müşterimiz, yatırımcımız olmayan vatandaş o altyapı avantajlarından yararlanamıyor. Merkezden aynı altyapı değerini almak zorunda.
Hı hı.
Burada da projenin emtiyası çevreden ziyade kendi içinde hızlı hızlı bir ivmeye sebebiyet veriyor.
Bu da aslında ciddi bir avantaj bir noktada.
Tabii.
Çünkü hazır olan bir sistemin bir parçasını alıyor olmak, kendinizin o detaylarla uğraşmamanız noktasında ciddi avantaj yaratıyor gibi görünüyor. Şimdi teknolojiyi çok her alanda kullanmaya başladık. İşte yapay zekayı, sanal gerçeklikleri biz zaten senelerdir modelleme tarafında çok kullanıyorduk. Bu konuda özellikle işte uydu analizleri, ulaşım değerlendirmeleri, lokasyonların tespiti noktasında teknolojiyi kullanıyor musunuz?
Ciddi bir şekilde kullanıyoruz.
Nasıl kullanıyorsunuz mesela?
Burada farklı farklı yapay zeka modelleri var. Standart bilinen 3-5 firmanın haricinde de eklenti yapay zeka modelleri var.
Hı hı.
Ülkemizde de bu anlamda ciddi çalışmalar var yazılım anlamında. Ayrıyetten bizim kendi bünyemizde zaten yazılımcı ekibimiz var. Bu sistemleri geliştirici şekilde dışarıdan bunun desteğini danışmanlık olarak alıyoruz.
Hı hı.
İçeride kendi know-how'ımızı biriktirip kendi sistemimize göre kendi yazılımımızı yazıyoruz. Bu yönetim anlamında da olsun, yönetim sistemleri anlamında da olsun, proje geliştirme veya yatırımcının teknolojiyle buluşması anlamında da. Yurt dışında işte farklı ülkelerde Home Order Execution diye geçen sistemler var. O ülkede olmadan o yatırımı yapabilme sistemleri.
Hı hı.
Burada gayrimenkul yatırım fonları, proje gayrimenkul yatırımları vesaire farklı farklı kamusal güvence altında olan bankalar üzerinden ulaşılabilecek sistemler de var. Biz bunların konseptini karma bir şekilde en güvenilir sistemler içinde yazılımımızla nasıl birleştiririz? Şu anda bunun çalışmalarını planlıyoruz. Yakın zamanda da bunu yatırımcılarımıza sunma niyetindeyiz.
Evet ama zamanımız bitti. Çok soru kaldı.
Doğru.
İnşallah başka bir programda devamını yaparız diye sözünü almış olun.
Başka bir programda daha detaya gireriz. Evet.
Turgay Bey çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza, ağzınıza sağlık. İyi ki buradasınız. Arsa konusunu bir nebze olsun netleştirdiğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Kesinlikle öyle oldu. Güzel bir program oldu. Sağ olun.
Teşekkürler.
Evet, bu hafta Turgay Bey ile birlikteydik. Nova Arsa Yönetim Kurulu Başkanı Mimar Turgay Kolcuoğlu bizimleydi. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte burada buluşmak üzere. Hoşçakalın.